Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ders videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde İngilizce'deki sıfatlar yani adjectives konusundan bahsedeceğim arkadaşlar. İsterseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Adjectives yani sıfatlar. Sıfat bir ismi niteleyerek o ismi aynı isim grubundan belirli bir niteliği ile ayırarak daha belirli, bilinir hale getiren kelimelere sıfat denir arkadaşlar. Örneğin The Big Hotel dediğimizde burada Big Otel'in niteliğidir ve otelin diğer otellerden ayrılmasını sağlayacak özelliklerden birini ifade eder. Yani biz The Big Hotel dediğimizde büyük bir otel olduğunu söyleriz bu otelin ve diğer otellerden ayıran özelliğini belirtmiş oluruz arkadaşlar. Şimdi de Possessive adjectives yani aitlik, iyelik sıfatlarına bakalım arkadaşlar. İlk aitlik sıfatımız my, benim. My car dediğimizde benim arabam. Bizim sahip olduğumuz arabamızı belirtirken kullandığımız aitlik sıfatımız arkadaşlar. Your, senin, sizin anlamına gelen aitlik sıfatımız. Your car, senin araban. Our, bizim anlamına gelen aitlik sıfatımız. Our car, bizim arabamız. Their, onların anlamına gelen aitlik sıfatımız. Their car, onların arabası. His, onun anlamına gelen erkekler için kullanılan aitlik sıfatımız. His car, onun arabası. Her, onun anlamına gelen aitlik sıfatımız, bayanlar için kullanılan. Her car dediğimizde onun arabası anlamına gelen aitlik sıfatımız arkadaşlar. Eğer isme uygularsak aitlik sıfatını arkadaşlar, apostrof isme s takısı gelerek ismi bir aitlik sıfatı haline getiriyor arkadaşlar. Ahmet's car dediğimizde Ahmet'in arabası anlamına gelen aitlik sıfatımız olmuş oluyor ismimiz. Teacher's room, öğretmenler odası anlamına gelen arkadaşlar aitlik sıfatımız olmuş oluyor isimimiz. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar opinion adjectives yani düşünce sıfatlarından bahsedelim. Bu tür sıfatlar interesting, ilginç, beautiful, güzel, nice, hoş, delicious, lezzetli, naughty, yaramaz anlamına gelen sıfatlarımız bizim düşünce sıfatlarımız arkadaşlar. Örneğin that is an interesting film dediğimizde o ilginç bir filmdir demiş oluyoruz ve o film hakkında düşüncemizi belirttiğimiz sıfatımız da burada interesting arkadaşlar. He is a naughty boy. O yaramaz bir çocuktur dediğimizde o çocuk hakkında düşüncemizi belirttiğimiz sıfatımız da naughty burada düşünce sıfatımız yani yaramaz.
Şimdi de fact adjectives yani ismin özelliğini tanımlayan sıfatlara bakalım arkadaşlar. Old, yaşlı, young, genç, cold, soğuk, hot, sıcak, small, küçük, big, büyük anlamına gelen fact adjectives'lerimiz arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi fact adjectives'lerimize daha ayrıntılı bakalım arkadaşlar. İsmin özelliğini tanımlayan sıfatlarımız. Bir ismi birden fazla sıfat niteleyebilir. Örneğin a beautiful large cottage dediğimizde arkadaşlar güzel geniş bir dağ evi deriz. Yani o dağ eviyle alakalı hem güzel hem de geniş olduğunu söyleyen birden fazla sıfat kullanmış oluruz. Diğer örneğimize bakalım. A nice new building. Hoş yeni bir bina. Burada da bina hakkında hem hoş hem de yeni olduğunu söylediğimiz birden fazla sıfat kullandık arkadaşlar. Bazı sıfatlar hem sıfat hem de zarf görevi taşır. Mesela good dediğimizde iyi anlamına gelen sıfatımız. Ama well dediğimizde iyi bir şekilde anlamına gelen zarfımız arkadaşlar. Örneğin he is a fast driver. O hızlı bir sürücüdür dediğimizde burada fast kelimemiz sıfatımız arkadaşlar. He can drive his car very fast. Arabasını çok hızlı sürebilir dediğimizde burada very fast kelimemiz zarf anlamında kullanılmıştır cümle içerisinde arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Bazı duyu fiilleri sıfatlarla nitelenir demişiz. Örneğin I am feeling tired dediğimizde kendimi yorgun hissediyorum anlamına gelen duyu fiilimizle nitelenen sıfatımızı kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Burada duyu fiilimiz feeling ve sıfatımız da tired. Yani duyu fiilimizle sıfatımızı niteledik burada. Diğer örneğimize bakalım. You sounded angry this morning. Bu sabah sinirli görünüyordun. Burada da duyu fiilimiz burada görünmek, sıfatımız sinirli, sinirli sıfatımızı niteleyen duyu fiilimiz de görünmek arkadaşlar bu cümlemizde de. Diyelim ve devam edelim. Fiillere ing ekleyerek ya da üçüncü halini kullanarak sıfat yapabiliriz. Örneğin crying boy dediğimizde ağlayan çocuk anlamına gelen sıfatımız oluyor arkadaşlar. Boiling water, kaynayan su anlamına gelen sıfatımız oluyor. Developing countries, gelişmekte olan ülkeler dediğimizde yine görmüş olduğunuz gibi fiilimiz ing takısı alarak sıfat oluyor. Swimming pool, yüzme havuzu anlamına gelen burada swim fiilimiz ing eki gelerek sıfat oldu cümlemiz.
Tekrar boiled water dedik bu sefer. Kaynamış su anlamına gelen, bu sefer de fiilimizin yukarıda boiling demiştik. Ing ekledik. Bu sefer de fiilimizin üçüncü halini kullandığımızda yine boiled water dediğimizde kaynamış su anlamına gelen sıfatımız olmuş oluyor arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar sıfatların karşılaştırılmasına bakalım. İngilizce'de her yapıda olduğu gibi sıfatların da düzenli ve düzensiz şekilleri vardır. Bu durum sıfatların istisnai olarak bazen fiillerin nitelemesinde veya sıfatların üstünlük, en üstünlük şekillerinde karşımıza çıkmaktadır. Tek heceli sıfatların derecelendirmesi ER ve EST ekiyle oluyor arkadaşlar. En üstünlük biçiminde ise the ekini kullanacağız arkadaşlar. Mesela tablomuza inceleyelim. Yalın biçimine bakalım sıfatlarımızın. Tall, uzun, short, kısa, cheap, ucuz, old, yaşlı anlamına gelen yalın biçimli sıfatlarımız arkadaşlar. Şimdi tall sıfatımızı üstünlük biçimi haline getireceğiz biz. Taller dediğimizde daha uzun boylu anlamına gelen üstünlük ifade eden sıfatımız oluyor. Shorter daha kısa, cheaper daha ucuz, older daha yaşlı anlamına gelen üstünlük belirten sıfatlarımız olmuş oluyor. Üstünlük belirten ama en üstün biçimi nasıl olur peki arkadaşlar? The ekiyle the tallest dediğimizde arkadaşlar en uzun boylu. The shortest dediğimizde en kısa. The cheapest dediğimizde en ucuz. The oldest dediğimizde de daha yaşlı anlamına gelen en üstün biçimini kurmuş oluyoruz. Yalın haldeki sıfatlarımızın arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Sıfat E ile bitiyorsa yalnızca R ve ST eki gelirmiş arkadaşlar. Yalın biçimli sıfatlarımıza bakalım şimdi bu örnek ile ilgili. Wide ve large. Görmüş olduğunuz gibi E ile bitiyor bu sıfatlarımız. Geniş ve büyük anlamına gelen sıfatlarımız. Üstünlük biçimleri wider, daha geniş, larger, daha büyük. Bakın arkadaşlar, üstün biçimini yaparken R takısı aldı sıfatımız. En üstün biçiminde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi the widest, en geniş. Sıfatımız sonuna st ve başına da the ekini alıyor. The largest dediğimizde de en büyük anlamına gelen en üstün biçimli sıfatımız olmuş oluyor bu sıfatlarımızla. Başına the eki, large sıfatımız da sonuna st eki alarak en üstün biçimi haline geliyor arkadaşlar. Sıfat sesli veya sessiz harf şeklinde bitiyorsa sondaki sessiz harf ikileşir.
Şimdi bu örneğimize bakalım. Big, büyük, hot, sıcak. Görmüş olduğunuz gibi son iki harfi sesli ve sessiz, sesli ve sessiz. I, G, O, T arkadaşlar. Bunların üstün halleri bigger. Görmüş olduğunuz gibi ikileşiyor. Hot, hotter. Daha büyük, daha sıcak anlamına gelen üstün biçimli sıfatlarımız oldular. En üstün biçimlerinde ise the yine the eki başına, sonra da ikili olup bu sefer ST takısı alacaklar arkadaşlar. The biggest dediğimizde en üstün biçimli, en büyük anlamına gelen sıfatımızı yapmış oluyoruz. The hottest dediğimizde en sıcak anlamına gelen en üstün biçimli sıfat şeklini almış oluyor hot sıfatımız arkadaşlar diyelim ve devam edelim. ER, Y ya da OW ile biten iki heceli sıfatlarda ER ve EST ile derecelendirilir. Mesela clever, akıllı, heavy, ağır, narrow, dar anlamına gelen yalın biçimli sıfatlarımız. Bunların üstün biçimleri görmüş olduğunuz gibi ER ile bittiği için cleverer, daha akıllı. Burada Y ile bitiyor heavy kelimemiz. Heavier, görmüş olduğunuz gibi yine ER gelmiş, daha ağır. Narrow, OW ile bitti. Narrower, daha dar anlamına gelen üstün biçimi olmuş oluyor bu sıfatlarımız. Peki en üstün biçimleri nasıl arkadaşlar? Yine başlarına the ekini alıyor ve sonlarına EST. The cleverest, en akıllı, the heaviest, en ağır, the narrowest, en dar anlamına gelen sıfatlarımızın en üstün biçimli hali olmuş oluyor arkadaşlar. Sessiz artı Y ile biten sıfatlarda sondaki Y harfinin I olduğuna dikkat edin. Yani üstün biçimlerinde ve en üstün biçimlerinde Y harfi i'ye dönüşüyor arkadaşlar. Bakalım funny ve pretty. Burada yalın biçimde bu örneğimize verilecek sıfat örnekleri. Görmüş olduğunuz gibi sonu sessiz ve Y harfiyle bitmiş ikisinin de. Funny ve pretty sıfatlarımızın arkadaşlar. Üstün biçimleri ne demiştik? Y harfi I harfi olur. Ve sonuna da ER takısı alır arkadaşlar üstün biçimlerinde. Funnier daha komik, prettier daha güzel dediğimizde yalın biçimli sıfatlarımızın üstün halini yapmış oluyoruz. Peki en üstün halleri nasıldır bu sıfatlarımızın? Başına yine the eki gelir. Sonrasında arkadaşlar yine Y harfi yerine I, bu sefer de EST takısını alıyor arkadaşlar. The funniest dediğimizde en komik anlamına gelen en üstün biçimini yapmış oluyoruz sıfatımızın. The prettiest dediğimizde en güzel anlamına gelen en üstün biçimli halini yapmış oluyoruz sıfatımızın arkadaşlar diyelim ve devam edelim.
İki heceli birçok sıfat more ve most eklerini alır. Yalın biçimle şimdi örneklerimize bakalım. İki heceli birçok sıfat more ve most eklerini alır. Şimdi tablomuza bakalım. Yalın biçimli sıfatlarımızı görelim. Careful, dikkatli, stupid, aptal, patient, sabırlı anlamına gelen sıfatlarımız arkadaşlar. Bunların üstün halleri iki heceden oluştukları için şimdi üstün hallerine bakalım. More careful, daha dikkatli, more stupid, daha aptal, more patient, daha sabırlı anlamına gelen sıfatlarımız arkadaşlar. En üstün hallerinde yine the eki gelecek. Sonrasında da most arkadaşlar. The most careful, en dikkatli, the most stupid, en aptal, the most patient, en sabırlı anlamına gelen yalın halli sıfatlarımızın en üstün halidir arkadaşlar. Birkaç sıfat düzensiz olarak derecelendirilir. Yani irregular adjectives deriz bunlara arkadaşlar. Bunlara örnek olarak tablomuza bakalım. Good, well, iyi anlamına gelen yalın biçimli sıfatımız. Bad, ill, kötü anlamına gelen yalın biçimli sıfatlarımız. Far, uzak. Little, az anlamına gelen yalın biçimli düzensiz sıfatlarımız arkadaşlar. Bunların düzensiz sıfat oldukları için üstün ve en üstün hallerini şimdi daha yakından tanıyalım arkadaşlar. Üstün hallerinde herhangi bir takı yok arkadaşlar veya herhangi bir more getirme durumumuz yok. Çünkü düzensiz sıfat bunlar arkadaşlar. Düzensiz sıfat oldukları için mecburen üstün hallerini bilmemiz, yeni kelime hallerini oluşturmamız gerekiyor. Good iyi anlamında, better dediğimizde daha iyi anlamına gelen sıfatımızın üstün hali oluyor. Bad yalın hali kötü, worse daha kötü anlamına gelen üstün hali. Far uzak anlamına gelen yalın sıfatımız. Farther, further da daha uzak anlamına gelen sıfatımızın üstün hali. Little az, less de daha az anlamına gelen sıfatımızın, düzensiz sıfatlarımızın üstün halleri. Peki en üstün halleri nasıl? Yine arkadaşlar the ekimiz geliyor ve bu sefer bambaşka bir kelime haline gelmiş oluyorlar. The best dediğimizde en iyi, the worst dediğimizde en kötü, the farthest, the furthest dediğimizde en uzak, the last dediğimizde de en az anlamına gelen sıfatlarımızın en üstün biçimleri, düzensiz sıfatlarımızın en üstün biçimleri de bu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar diyelim ve devam edelim.
Not: aile içindeki yaş ilişkisini anlatırken elder veya the eldest sözcükleri kullanılır. Örneğin, he is my elder brother. O benim abim. Görmüş olduğunuz gibi abisinin kendisinden büyük olduğunu elder sözcüğü ile belirtmiş oldu arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. His eldest son joined the army last month. En büyük oğlu geçen ay askere gitti. Burada da eldest kelimesi kullanılmış görmüş olduğunuz gibi en büyük, en yaşlı oğlunu belirtirken eldest kelimesini kullanmış arkadaşlar. Şimdi de sıfatların karşılaştırılması ile ilgili örneklerimize bakarak daha iyi pekiştirelim konumuzu arkadaşlar. I want something bigger. Daha büyük bir şey istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi büyük, big'ti, daha büyük, bigger arkadaşlar. This one is more expensive. Bu daha pahalı. Görmüş olduğunuz gibi burada expensive, pahalı, more expensive, daha pahalı anlamına gelen bir ürünün diğer üründen daha pahalı olduğunu söyleyen sıfat karşılaştırmalı cümlemiz. This is the biggest hotel in the world. Bu dünyadaki en büyük oteldir. Bu cümlemizde de arkadaşlar kaldığı otelin dünyadaki en büyük otel olarak diğer otellerden ayrıldığını, en üstün olduğunu söyleyen sıfatımız karşılaştırma cümlesiyle beraber yapılmış. Diyelim ve devam edelim. Eğer karşılaştırılan şey ya da kimse varsa Türkçemizde than anlamına gelen İngilizce'deki than sözcüğü kullanılır arkadaşlar. Örneğin Ahmet is taller than Ayşe. Ahmet Ayşe'den daha uzun boyludur. Görmüş olduğunuz gibi burada Ahmet'in Ayşe'den daha uzun boylu olduğu karşılaştırılmış than sözcüğümüz ile. Diğer örneğimize bakalım. This hotel is cheaper than the other one. Bu otel öbüründen daha ucuzdur. Görmüş olduğunuz gibi yine than sözcüğüyle bir otelin diğer otelden daha ucuz olduğunu söylüyor ve karşılaştırıyor. This carpet is better than that one. Bu halı şundan daha iyidir. Burada da yine iki halıyı karşılaştırıyor than sözcüğüyle. His car is more expensive than mine. Onun arabası benimkinden daha pahalıdır. Burada arkadaşlar bu sefer yine than kullanılmış, iki arabanın kendi arabasından pahalı olduğunu söylemek için. This picnic area is more marvelous than the one we went last Sunday. Bu piknik alanı geçen pazar gittiğimizden daha harikadır. Burada da geçen hafta gitmiş olduğu piknik alanının bu piknik alanından daha Harika olduğunu söyleyen ve ikisini karşılaştıran cümlemiz bulunuyor arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Ve dersimizin sonunda da arkadaşlar mesleklerle ilgili kısa cümlelerimizi okuyarak dersimizin sonuna gelelim arkadaşlar. Professions, meslekler anlamına gelen kısa cümlelerimizi okuyalım şimdi. My teacher is a young man. Öğretmenim genç bir adamdır. A lawyer helps people with legal problems. Bir avukat yasal problemlerle ilgili insanlara yardım eder. Doctor works in hospital. Doktor hastanede çalışır. Brad Pitt is very handsome actor. Brad Pitt çok yakışıklı bir aktördür. My mother is a nurse. Annem hemşiredir. An architect designs new buildings. Bir mimar yeni binalar tasarlar. Diyelim ve dersimizin sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünkü dersimizde adjectives yani sıfatlar konusuna değindik arkadaşlar. Birçok örnekler vererek tablo üzerinde görerek adjectives sıfatlar konusunu daha iyi anlamaya çalıştık arkadaşlar. Siz de aile bireylerinizle, arkadaşlarınızla pratikler yaparak adjectives konusunu daha iyi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.